Çocuklar, size bir hikayem var. Büyük baba pancayı nasıl çıkardı? Evvel zamanlar bir tane bir büyük baba varmış. Büyük baba topraklarla uğraşmayı çok severmiş. Bir gün erkenden kalkıp pancar ekmeye karar vermiş. Ekmiş, ona çok iyi bakmış. Yanındaki zararlı otları ayıklamış. Sonra pancar gelişmiş, gelişmiş, kocaman olmuş. Sonra büyük baba demiş ki bunu artık yeniden sökmemiz gerek demiş. Sonra bir gün erkenden kalkıp onu sökmeye gitmiş. Pancayı çekmiş, pancar ama yine çıkmamış. Pancarı bir daha çekmiş, yine çıkmamış. Sonra gidip büyük anneden yardım istemeye gitmiş. Bana yardım eder misin büyük anne? Ektiğim pancayı çıkartamıyorum. <sighs> Sonra büyük anne de onun yardımına gitmiş. Büyük anne büyük babayı, büyük baba da pancayı sıkıca asılmış. Çekmişler ama pancar yine çıkmamış. Sonra büyük anne gidip Ayşeciği torunu çağırmış. Ayşecik, bize yardım eder misin? Büyük babanın ektiği pancayı çıkartamıyoruz. Sonra Ayşe de onun yardımına gitmiş. Ayşe büyük anneyi, büyük anne de büyük babayı, büyük baba da pancayı sıkıca asılmış, çekmişler. Pancar ama bir daha çıkmamış. Sonra Ayşe gidip Karabaş'ı köpeği çağırmış. Karabaş, bize yardım eder misin? Ektiğim pancayı çıkartamıyorum demiş. Sonra köpek de onun yardımına gitmiş. Köpek Ayşe'yi, Ayşe büyük anneyi, büyük anne de büyük babayı, büyük baba da pancayı sıkıca asılmış, çekmişler. Pancar ama bir daha çıkmamış. Sonra köpek gidip kediyi çağırmış. Minnoş, bize yardım eder misin? Büyük babanın ektiği pancayı çıkartamıyoruz. Sonra da kedi de onun yardımına gitmiş. Kedi köpeği, köpek Ayşe büyük anneyi, büyük anne de büyük babayı, büyük baba da pancayı sıkıca asılmış, çekmişler. Ama pancar yine çıkmamış. Sonra kedi gidip fareyi çağırmış. Fındık fare, bize yardım eder misin? Büyük babanın ektiği pancayı çıkartamıyoruz demiş. Sonra fare de onun yardımına gitmiş. Fare kediyi, kedi köpeği, köpek Ayşe, Ayşe büyük anneyi, büyük anne de büyük babayı, büyük baba da pancayı sıkıca asılmış, çekmişler. Pancar sonunda çıkmış. Bir gün akşam yemeğinde de hep birlikte pancarı yemişler. Büyük baba demiş ki hiç kimsenin gücünü küçümsememeliyiz. Hiç olmadığımız kişi bize yardım edebilir demiş. Hikayemiz de burada bitmiş.